Herkese merhaba, iyi günler, selamlar. Saat on iki otuz sekiz, tarih dört sıfır iki iki bin yirmi beş, günlerden salı günü. Bitcoin doksan sekiz bin yedi yüz yetmiş iki dolar. Son tabloya derli toplu bakıyor olacağız. Bu arada beğeniler için teşekkür ediyorum, sağ olun. Son yayınlarda beğeni sayımız yükseldi. Bir beğeniye basmanızı rica edeceğim sizden. Bunu da belirteyim. Şöyle kısa bir bakalım ama durum nedir? Evet. Şimdi market cap'te yüzde iki nokta ikilik bir toparlanma var. üç trilyon üç yüz kırk dört milyar dolar market cap. Hacim iki yüz seksen bir milyar dolar. Hacim de yüksek. Bitcoin'de bir trilyon dokuz yüz elli yedi milyar dolar market cap var. İşlem hacmi yetmiş yedi buçuk milyar dolar. Hacim de iyi seviyede. Ethereum üç yüz yirmi yedi milyar dolar market değere sahip. elli dokuz nokta üç milyar dolar da market cap'i var Ethereum'un. Bitcoin ve Ethereum'daki yirmi dört saatlik işlem hacimleri oldukça yerinde, iyi diyebiliriz. Korku ve açgözlülük endeksi kripto paralarda bakalım. Yüklenirse bakalım. Bir, böyle bir yavaşlık var. Evet. Fear Greed Index yetmiş iki, Greed açgözlülük seviyesinde. Kripto paralar aşırı açgözlülükten korkuya geçmişti. Korkuyu atlattı, tekrardan açgözlülüğe geçti. Bitcoin'in yükselmesinin burada katalizör görevi yüksek. A B D borsaları kırmızı kapattı. Dow Jones, S and P, Nasdaq kırmızı kapattı. A B D borsaları korkuda otuz sekiz seviyesinde neutral doğal seviye kaybedildi. Bitcoin hash rate'inde bir A T H gelmişti, vakıfsınız. Bakın A T H'tan sonra yine doksan bir bandından Bitcoin yüz bir bin beş yüz seviyelerine kadar yükseldi. Bu hash rate'in yükselişinden sonra yine fiyat öyle ya da böyle bir on bin dolar bandında yükseldi. Hash rate dokuz yüz on sekiz seviyesinde, e, oldukça iyi seviyelerde diyebiliriz. E, kaldıraçlı işlemlerde dün iki nokta üç milyar dolar bandında bir para buhar oldu, silindi. E, dün yedi yüz otuz bin trader likit olmuştu. Şu anki tabloya bakalım.
Evet. Son yirmi dört saat içerisinde yüz seksen sekiz bin iki yüz yetmiş dokuz trader likit oldu. beş yüz yirmi üç nokta sıfır iki milyon dolar da silindi. En yüksek tasfiye Bitcoin'de otuz sekiz nokta yetmiş sekiz milyon dolarla gerçekleşti. Spot Bitcoin E T F'leri dün iki yüz otuz dört nokta elli dört milyon dolarlık çıkış kaydetti. Ethereum E T F'ine bakalım. Ethereum E T F'i de seksen üç nokta elli dört milyon dolarlık talep gördü. Bu iyi. Borsalardaki Bitcoin Ethereum rezervinde borsalardan dört bin adet Bitcoin azaldı. iki milyon üç yüz otuz bir bine düştü exchange'lerdeki Bitcoin miktarı. Ethereum arz bastı mı basmadı mı bakalım hemen buna da. Bilgisayarda biraz bir yavaşlık var. Kusura bakmayın. Böyle bir şeylik var. Hantallık var arkadaşlar. Ethereum'da yeni bir basım göremedim şu an. Hatta biraz yakın mı yapmışlar? Ne olmuş? Azalmış. Enteresan. beş yüz yirmi dörtten beş yüz yirmi üçe düşmüş. Evet, güzel. Borsalardaki Ethereum miktarına bakalım. Borsalardaki Ethereum miktarında da düşüş var. Matic pozitif. on dokuz milyon beş yüz yirmi altı bin. Ether borsalarda yeni haber akışları var, açıklamalar var. Hemen bakalım. Ortalık karışık. Donald Trump'ın hamleleri ortalığı resmen karıştırdı. Ticaret savaşının ateşini fitilledi. Donald Trump. A B D Başkanı Trump, Kanada'nın elli birinci eyaletimiz olmasını isterim dedi. Bakın çok enteresan bir açıklama. Kanada Başbakanı Trudeau, Başkan Trump ile yaptığı görüşmenin ardından A B D'den gelen gümrük vergilerinin bir ay süreyle durdurulduğunu söyledi. Hemen şuradan devam edelim. Kanada Başbakan, Kanada Başbakanı Trump ile yaptığı görüşmenin ardından A B D'ye fentanil akışını durdurmak için bir nokta üç milyar dolarlık bir sınır planı duyurdu. Biraz uzlaşmaya yönelik hamleler geliyor. Meksika'da bir ay e, ertelendiğini belirtti.
Evet, A B D'nin Kanada'ya getirdiği gümrük vergisi durduruldu. A B D Başkanı Trump da sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada bir nokta üç milyar dolarlık sınır, sınır planı uygulamaya koyacağını kaydetti. Trump sınırı güçlendireceğini ve fentanil akışının durdurulmasını belirtti. Meksika A B D tarifelerinin bir ay ertelendiğini açıkladı. E, müzakereye yönelik e, haber akışları var, bu iyi. Bu arada Çin ile de Amerika heyeti e, görüşme yapacak. Bu görüşmenin de önümüzdeki saatlerde duyurulması bekleniyor. E, Meksika ve Kanada kanadı bir, bir ay erteleme aldı. E, burada tansiyon bir nebze düştü. Dilerim bir uzlaşma çıkar. Bu işler ticaret savaşına dönmez. Önümüzdeki saatlerde de Amerika'nın Çin görüşmesi e, kamuoyuna duyurulur. Dilerim burada da bir müzakere haberi gelir. Arkadaşlar bu haber akışları piyasayı geriyor maalesef. Evet, yeni açıklamalar dört saat öncenin haberi. Çin, A B D'nin petrol ve tarım makinelerine yüzde on gümrük vergisi uygulayacak. Çin, A B D'nin kömür ve sıvılaştırılmış doğalgaz ithalatına yüzde on beşlik gümrük vergisi koydu. A B D Başkanı Trump'ın tüm Çin mallarına uyguladığı yüzde onluk gümrük vergisi resmen yürürlüğe girdi. Önümüzdeki saatlerde Çin-Amerika arasındaki bu hadiseye ilişkin de açıklama bekleniyor. Buraları takipteyiz. Farklı haber akışlarına bakalım. Şimdi Trump'ın hamleleri maalesef e, kripto para piyasasında volatilite getirdi. Ortalık gerildi. Arkadaşlar, El Salvador stratejik Bitcoin rezervine on bir adet daha Bitcoin ekledi. altı bin altmış yedi adete çıktı El Salvador'un elindeki Bitcoin'ler. Çin Devlet Konseyi on Şubat iki bin yirmi beşten itibaren A B D'den ithal edilen bazı ürünlere ek gümrük vergileri uygulayacağını açıkladı. Trump'ın sözcüsü, Trump'ın bu hafta Çin Devlet Başkanı ile görüşerek daha geniş bir ticaret savaşını önlemek için anlaşma arayacağını belirtti. Bu haber akışı önemli ve değerli. Devam edelim. Donald Trump'ın oğlu Eric Trump Ethereum'la ilgili tweet attı.
A B D Başkanı Donald Trump'ın oğlu Eric Trump'ın bana göre Ethereum eklemek için harika bir zaman açıklamasından sonra Trump'ın ekibinin yönettiği World Liberty Finance Coinbase cüzdanına yüz yetmiş beş milyon dolar değerinde Ethereum transfer etti. Gelen tepkiler sonrası ise World Liberty'den açıklama geldi. Dürüst olmak gerekirse token satmıyoruz. Sadece olağan iç operasyonları için varlıkları yeniden tahsis ediyoruz şeklinde açıklama geldi. Ee, farklı da bir son dakika gelişmesi, kripto para üzerinde çok önemli bir gelişme yok. İşte gündem Trump'ın ticaret savaşı getirdiği, beraberinde getirdiği volatilite ve olan yine kripto piyasasına oldu maalesef. Ee, arkadaşlar on dokuz Mart'ta faiz kararına yüzde seksen beş sabit tutma beklentisi var. beşinci ayda sabit tutma beklentisi ağırlıklı yüzde altmış beş. altıncı ayda faiz indirimi beklentisi ağırlıklı. altıncı ayda F E D'den faiz indirimi beklenmekte. Çin tatil, yeni yıl tatili kapalı. Ee, Japonya'da, Japonya'dan gelen önemli bir veri yok. Amerika'dan on altı elli beşte kırmızı kitap gelecek. Beklenti ve bir önceki ve altı gelmesi iyi, üstü gelmesi negatif okunabilir. Savunma harici dayanıklı mallar verisi var. Ulaştırma hariç dayanıklı mallar verisi var. Öğle sonu aksilik olmazsa yayın yapacağız. Yayınlarımız tam gaz devam edecek. Sizlerden tek ricam bir beğeniye basmanız. Yayınları beğeniyorsanız, faydası varsa sizlere. Ulaşım hariç fabrika siparişleri verisi var. İş imkanları. O JOLTS geliyor bugün. JOLTS. Evet. JOLTS düşük gelirse iyi olur. Beklenti ve altı iyi, üstü negatif. Ekonomik iyimserlik verisi var. on dokuzda çok kayda değer bir veri yok bugün işin açığı. on dokuzda F O M C üyesi Bostic konuşacak. yirmi bir on beşte de Daly konuşma yapacak. Şöyle bir piyasaya da bakarsak ortalık yine karıştı. Ah, bakalım. Donald Trump'ın hamlesi piyasayı dumpladı. Donald Trump'ın hamlesi ticaret savaşı piyasaya dump getirdi. E, oğlu da yüz yetmiş beş milyon dolar civarı Ethereum aldı. Yani babası dumpladı, oğlu aldı gibi bir durum var. Güler misin, ağlar mısın? Böyle garip bir tablo içindeyiz. Babası dumpladı, oğlu aldı gibi bir durum oluştu. Çok garip günlerden geçiyoruz. beş yıllık dört otuz yedide burada ufak bir bounce var günlükte.
Evet, beş yıllık ufak ufak yukarı gidiyor. on yıllıkta şöyle aşağıları test etmişti. on yıllıkta da şöyle bir aşağıyı test ettik. dört kırk altıları. Burada da bir yukarı hareket var. M bir M iki'de değişiklik yok. V I X on sekiz seksen üç yirmi altında olumlu. Petrol güzel düştü. Brent petrol yetmiş beşi de kaybetti bugün. Petrolün düşmesi iyi A B D enflasyonu için. Şu an yetmiş beşte. yetmiş beş sıfır yetmiş beş düşüşte, bu iyi. Günlükte düşen trend. Gümüş otuz bir altmış üç. Gümüşte de otuz iki otuz iki direnç. Bu gümüşte de sağlam bir duruş var. Gümüş T L otuz altı altmış yedi. Burada da sağlam bir duruş var. W formasyonu var. Gümüş T L'de otuz sekiz otuz yedi teknik direnç. Aşağı çekilme gelirse de şurada ufak bir destek yapmış. otuz beş otuz beş kırk beş bandı destek. otuz sekiz otuz yedi direnç. Ons altın işte bu karışıklık, ticaret savaşı e, durumlarından istifade ediyor. iki bin sekiz yüz otuza kadar çıktı ortalama ons altın. iki bin yedi yüz otuzda desteği var. Altın T L üç bin iki yüz altmış altında dolu dizgin yoluna devam ediyor. Burada da çok ciddi yükseliş var. üç bin iki yüz yetmiş dörde kadar çıktı. üç bin yüz otuz birde bir destek var. Euro otuz yedi yirmi, dolar kuru otuz beş doksan beş. Tether U S D T otuz altı sıfır dört, A B D dolar endeksi biraz düştü. Burada bir aşağı ufak bir hareket geldi. İşte bu e, Meksika Kanada haberleri, Çin'le görüşme haberi D X I biraz aşağı çekti diyebiliriz. yüz sekiz beş yüz on beşte A B D dolar endeksi. Arkadaşlar S and P'ye bakalım. Yani S and P, S and P'de durum kötü değil. Yani kötü değil. Evet. S and P'de durum kötü değil. beş bin dokuz yüz seksen fiyatın bulunduğu seviye güzel seviye. Nasdaq'ta da durum yirmi bir iki yüz doksan yedi, elli üstünde. elli üstünde önemli desteği kaybetmedi. Haftada güzel. Çok büyük bir sıkıntı görmüyorum ben işin açığı. Dow Jones'ta günlük sat vermiş. Burada da fiyatın bulunduğu seviye güzel. Borsalarda ahvah bir problem yok. Tether dominansı dört kırk bir. Burada ufak bir esneme var. Ya burası dün şöyle direnci te-, şeye gitti. Şöyle bir bakalım. Bir dakika. Hı. Ee, kaçı görmüş bu?
dört doksan altıya gitti. dört yirmi sekizin altı iyi yani dört yirmi sekiz yükselen trend seviyesi altına düşerse seviniriz. dört yirmi sekiz kritik. dördün altı iyi olacak. dört kırk birde. Bitcoin şöyle bir yüzün üstüne atıp yatay giderse hem dominans düşer hem Tether dominansı düşer. İyi olur. yüz üstü bir yatay seyir çok iyi gelir. Ya psikolojik seviye o yüzden arkadaşlar. yüz bin dolar psikolojik seviye. Altında yatay gitmesiyle üstünde yatay gitmesi farklı bir şey. Yüzün üstüne yatay gittiği zaman yatırımcı biraz daha güveniyor piyasaya. Ethereum Bitcoin paritesi sıfır nokta sıfır yirmi yedide. Burada da durum fecaat kötü, iyi değil. yirmi üçe kadar dün düştü. Yani Ethereum Bitcoin karşısında değer kaybetmeye devam ediyor. Şuraya bakar mısınız? En son altcoin rallisinde sıfır nokta sıfır seksen sekize gitmişti. Ee, iki bin yirmi bir Aralık gibi. Ee, şu an bulunduğu yer burası. Burada durum iyi değil. Others iki yüz yetmiş milyar dolarda. Burada da düşen trend aşağı tekrar kırıldı. Kötü. Total üç de destek kırıldı. elli kırılmadı. Bu iyi. Total iki bir nokta yirmi bir. elliye iğneyi attı. Total market üç on altı. üç trilyon dolar kaybedilmedikçe total market iyidir. Aklınıza bulunsun. Da şuradaki tepe iki yetmiş bir. üçü kaybetmedikçe total marketin durumu iyidir. Bitcoin dominansı altmış bir yetmiş dört. Dominans da dört yıl önceki seviye geldi. altmış dört seksen üç gelmişti. Buradan ne tesadüftür ki bu altmış dört seksen üç bandı iki bin yirmi bir Şubat'ta da buradan düşüp altcoin rallisini getirmişti. Dilerim tarih tekerrür eder, geldik tepeyi bulduk. dört yıl önceki tepe geldi. Burada da Şubat'ta altmış dört seksen üçten dominansı aşağı saldı. Şurada birinci altcoin rallisi Şubat, Mart, Nisan'da gelmişti arkadaşlar. Burada da altmış dört otuz dörde gitti dominans. Dilerim tarih tekerrür eder, zamanlama manidar. Buradan aşağı inerse aslında dominansın bu kadar tepede oluşu aşağı yönlü harekette güzel bir altcoin rallisinde getirebilir. Her ne kadar şu an umutlar yitirilmiş olsa da fakat burada şöyle bir tablo var. Bu Trump'ın ticaret savaşları volatilitesi devam ederse işler zor. İşler zorlaşır. Volatilitenin durması lazım. Yani ticaret savaşlarının alevlenmemesi lazım. Fakat dominansta bir tarih dilerim tekerrür eder. Normalde Şubat Mart ayı rally ayıdır. Yani bizim Şubat Mart Nisan'da pam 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 yürümemiz lazım. Ethereum geçen Cuma günü piyasaya göz kırptı. Ben buradayım dedi, rahat olun dedi. Akşamı Trump hamlesi ortalığı karıştırdı. Bitcoin de A T H'a gidiyordu bu arada. Günlüğü gayet güzeldi. Olmadı işte aksilikler. altmış dört otuz dört geldi dominansta. Dominansta iki yüzün kaybedilmesi lazım. Ee, burası elli yedi yetmiş bir. elli yedi yetmiş birin altı iyi, üstü negatif. Dominansında bir grafiğine bakalım.
Haftalık ve günlükte halen rüzgar yukarıda. yüz K üstü bir tutunma gelirse dominans iner bence. Bitcoin'e bakalım hemen hızlıca. Bitcoin güzel bir ay kapanışı yaptı yüz iki seviyesinde. Aylıkta bir problem yok dedik. Haftalıkta hareketli ortalamaların üstündeyiz. Haftalık da iyi Bitcoin'de. Bu doksan bandı destek olarak çalışıyor ortalamada. Günlük dibe indi. elli, ellinin altındayız. ellinin altındayız. doksan sekiz bin sekiz yüz otuz beş üzeri gün kapanışı iyi olacak. Günlük diyor ki ben günlükte yeni bir ralliye hazırım. Trump dalgalanmaları kalkarsa bu yirmi dört saat içinde bir Çin'le ilgili bir açıklama bekliyoruz. Bir uzlaşma haberi gelirse şöyle bir nefes alır kripto paralar kuvvetli olası. Takipteyiz. Günlük görünüm ellinin bir tık altındayız ama R S I dipte, bu iyi. E, saatlik olarak dört saatliğimiz saat da bu kötü. Saatlik dipte. Yani evet. dört saatlik tepeye çıktı. dört saatlik sıkıntı. dört saatlik sıkıntılı. Bakalım önümüzdeki saatlerde veriler de var. Şöyle kısa bir destek dirence de bakalım. Yani dört saatliğin tepede olması biraz problem. Arkadaşlar yüz iki bin beş yüzde direncimiz var. doksan bir bin iki yüz otuz birde desteğimiz var. Canlı yayında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.